Şöyle söyleyeyim sana. Birinci nesil girenlerin emekli olanların yerini doldurmadılar.
Ha.
Öyle söyleyeyim sana. Yabancılarla bayağı, başkalarıyla doldurdu.
Teknik insanlar almaya başladılar onlar. İlk bizim gidenler tabii.
Ama adamlar da haklı ya. Dedim ya mesela adam öküzü bırakmış gelmiş oraya. Ne yapsın aslında?
Aynen. Orada şey varken adam, meslek adam varken.
Peki şey miydi ya? İyi, iyi miydi Türkler?
Ben diyorum ya sana, mesleği olan hiç yoktu ki.
Hmm. Orada öğrendi.
Ha bu iş.
Yapa yapa öğrendi onu.
Orada gösterdikleri bir işi yapıyor ya.
Peki yapa yapa öğrendi ama herhalde şey olmuştur değil mi? Yani
Ya mesela ben bin dokuz yüz altmış dokuzda bizim köyden mezunum. İlkokul mezunu. on üç yaşında Almanya'ya gittim. on beş yaşında işe başladım. Almanya'da altı ay okula gittim. Ama mesela Boşta ta seksen yok yetmiş yediden seksene kadar boşta çalıştım. Orada bile ben o dediğim araba anteninin başına şey olarak koyacaklardı. Çıktım olmadı. B M W'de de bayağı başarılıydı mesela. Benim Almanlar ne diyor? Naturtalent. Naturtalent'in Türkçesine yani doğuştan yetenekli, yani pek abartmayayım da benim yaptığım işi kolay kolay kimse yapamıyordu.
hmm, anladım.
Mesela benim yaptığım kalıpları halen de onları kullanıyorlar. Halen de söylüyorlar. Ben çok basit yapıyordum ama çok kullanışlı yapıyordum. Çünkü kaynağı yapan benim. Adam yapıyordu mesela şu masayı yapıyordu. Masada ne yapacaksın? İki tane çubuk kaynar. Şu masanın üzerinde çubuk kaynar mı? Kaynakçıyı düşünmüyordu mesela. Benim yaptığım kalıplar öyle değildi. Ben kalıbı yapıyordum. Mühendis geliyordu. Benim yaptığım kalıbı çiziyordu. Ona inverter numarası diyorlar. Yani bir dosya numarası veriyorlardı. İleride mesela parça lazım olduğu, olacağı zaman yedek parçaları olsun diye bunu kabul ediyorlar yani. Bayağı şöyle söyleyeyim, forsluydum.
Yaşar abi.
yirmi beş sene sonra çıkış verdiler.
Evet.
İçelim sana.
Bazı sebeplerden dolayı.
Bazı sebeplerden eğer özel değilse anlatabilir misin?
Bazı Bazı sebep dediğin antendekiler gibi mi?
Anlatayım sana. Yok, şöyle, şöyle söyleyeyim. Sen ben, mesela o mühürü niye vurmadın diye sorguya çekiliyorlardı.
İşte.
Kafa yerinde.
Dur Pelin.
O da vardı.
Bir dakika dur.
Oradan şey var mıydı böyle?
Tamam abi ben şu atmaları çizdim. Şerafettin Adanur.
Ha, Adana, ha.
Başka abi söyle.
Bursa'da neydi onun ismi? Fahri Soymuşen.
Amblemi ne abi? Fahri abinin amblemini yap.
Abi böyle ters ters F gibi
Prim falan veriyorlar mıydı onunla ilgili?
Yok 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 yok, hazır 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 hazır.
bir işaret.
Bizdeki, bizdeki nasıldı abi ya? Ben onu hatırlayamıyorum.
Böyle L.
Gidip şimdi gelip bakacağım
Hazır.
Bu ters P varmış.
ona.
P.
Ne istiyorsun?
Kaç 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 insan var? Yani kaç kişi çalışıyor?
Fahri abininki F miydi abi?
Yok.
F F ters F.
Hayır hayır.
Biz o zaman diğerlerini boş verelim.
Fabrika abi fabrika bunları bir yerde şey yapıyor mu acaba?
Biz bak diğerlerini boş verelim. Yaşar abi de yormayalım. Diyelim ki, diyelim ki, diyelim ki kardeşim Yaşar abiyi bulan haber versin.
Mesela diyelim ki fabrika bunu kendi kütüphanesinde tutuyor mu? Saklıyordur abi. Ha yani bunu biz gayri resmi bir şey mi yoksa resmi bir şey mi yani?
Şasiniz burada abi. Tamam mı? Bunları boş verelim abi biz. Tamam abi.
Bir de arabada giderken
Senin olayın tamam.
Siz bayağı...
arkadan birisi
Fabrikası
Sizin çoluk çocuk yok mu ya?
Yok abi.
Ne yapıyorlar onlar?
Benim yok ki çoluk. Ben bekarım abi.
Bu işaret olduğunu o zaman kütüphanesinde var o zaman onların.
Sen bekar değil misin? Sen, aynen biz takılacaksın benden işte.
Abi şeyi de yazın.
Yani yazılı bir yerde duruyor mudur acaba bunlar?
Arkadan birisi arabayla gelsin baksın tekerlekler düz basıyor mu?
Çok enteresan.
Ha, o, o da var yani. O da var.
Çünkü on beş sene önce biri yaptığı şase koptu diye.
Ya etme. Gerçek bu.
Tek bakacaklar mesela.
Şaka değil bak. Normal motorda düz giden motorda sadece arka teker gözüküyor. Öndeki zaten ince gözükmez.
Tabii zaten motor eski garantisi bitti.
Ama bununki resmen yani sağ tarafa kayık. Ön, ön
Kaynağını iyi yapmamışlar onu.
Kaynakla alakası yok onun. Kazayla alakası var.
Var var, sol tarafa düşmüş zaten, silindir kapağı da. Kürbütör kapağı da şey olmuş. Sürtmüş.
Düşmeyle o motor yamulmaz. O
Ne yaptı? Duvara mı girdi? Ne yaptı?
Sen ne zamandan beri? Sen ne zamandan beri senden?
Ha? İki senedir.
Peki geri kalan yirmi bir sene kimde?
Arkadaşlar iki Karadenizli'nin inatlaşması tipik böyle ya.
Ne yaptı?
Ben ne yapayım?
Duvar ne yaptı şimdi?
İkisi de Karadeniz.
Al şunu. Şunu tut.
Değdi de değmedi.
Tut şimdi.
Değil de aynen aynen.
Öyle değil. Tut onu koskocaman Yaşar Keskin ya. Şöyle bir ama şu amblemi
Ya tamam lan.
Hızlı mı yaptı, iyi mi yaptı, kötü mü yaptı?
ismi keskin. Ha? Ya arkadaş ya. Yaptı bizim motoru kazalı ya. Bir dakika olmuyor abi. Bunu kalınlaştıracağız. Dur ben bunu üzerine geçeceğim.
İçini doldur içini.
Sedat'cığım yeteri kadar kalın o ya.
Ayna var.
Yaşar
Yeteri kadar kalın ya.
Bu amblemi sen mi seçtin, sana düştü mü bu?
abininkine ince mi dedi?
Verdiler onu.
Verdiler mi?
Seçme hakkın yok.
Onlar sana veriyor vay be.
Şöyle bir bir de daire çizseydik hani tam erkek olsaydı. <laughs> Bir daire bir ok ya.
Demek ki diyorlar Yaşar abi ok gibi adamsın demişler o zaman.
Tabii ya, ok gibi adam demişler buna ya.
Abi boru mu otuz sene kaynak yapmış Yaşar abi ya.
Türkler ok atmakla ünlü ya, onu kullandılar.
Yaşar abi girmiş iki yaşındayken, ben iki yaşındayken B M W'ye girmiş.
Şurada şurada şey şase masanın üzerinde o dediğimiz şeyde de.
yetmiş üçte.
Maskemi Yugoslav tutuyor.
seksen diyordu, yetmiş üç mü?
Bizim Mayıs'ta. Alttan kaynatıyorum.
seksen diyordu o zaman yetmiş üçten seksene kadar başka iş yaptı.
Onu öyle bir kaynak çekmişim ki.
Herhalde.
Ha?
Ya sen de bunu görmeden bu şartlarda böyle çektim.
seksen dedi.
Görsen nasıl çekiyorsun? Ama bir Alman vardı.
iki bin ona kadar.
O depolar kaynaktan alüminyum kaynağı yapar.
Kendine.
Manyak kaynak.
Yani günde kaç tane? Ama hep şase kaynağı
Abi Kla
Tam kaynakçıydı.
yapmıyor ki, belki başka işler yapıyor.
Yaşar abi Klaus, Klaus, Klaus Usta diye bir ustayı tanıyor musun?
Klaus.
Bizim kaynakhanede mi?
Yok. B M W'de çalışan.
Sizin kaynakada hatun var mıydı abi?
Ben bilmiyorum.
Yaşar abi.
Klaus, şöyle söyleyeyim.
Jant, jantları dizen vardı hocam, ben gördüm filmde.
Ahmet. Bir fabrikada kaç tane Ahmet olabilir sence?
Florain var mıydı Florain? Yaşar abi sizin kaynakhanede Florain var mıydı?
Bende de bende de şey
Bunu kim kaynattı diye.
Yerini bir gösterirsin ama onlar nerede diye bir öğrenelim o yeri ya.
Ya işte onu gösteriyor söylüyor. Tam stoper var ya, gidon stoperi onun altındaymış.
Benimkini kim yaptı acaba ya?
Amca B M W fabrikasında bizim bu motorların şasisinin kaynaklarını yapan kişi. Baktığı zaman bu motoru ben kay- bu motorun kaynağını ben yaptım. Motoru Şeref abi yaptı. Bilmem ne falan filan onları söylüyor yani.
Ne adamlar vardı ya. İki tane Trabzonlu vardı. İki kardeşti. Birisi İsmet. Birisi de bir şeydi. Acayip havalı birisiydi.
Havalı mıydı abi?
Veya fiyatları öyle bir düşürüyorlar ki benimle anlaşıyor mesela, ben ufak bir firmayım. Benimle anlaşıyor, öyle bir fiyat düşürüyor ki adam iflas, resmen iflas ediyor. İflas ettiği zaman başka fabrika arıyor. Al sana üç ay altı ay daha uzuyor. Kalıplar yok. Hep elle yapılıyor.
Elle.
Ben şu kalıp düzeltme makinesine üzüldüm.
Vallahi üzüldüm. Ben üzüldüm buna. Sen değil de ben üzüldüm.
Ben de üzüldüm Yaşar abi. Tabii sen olayın birebir içindesin ama.
Öyle güçlüydü ki yani hidroliklendi. Yani ne bileyim normal bir arabadan Chevrolet yapacak gücü vardı yani. Uzatabilirdim bile şaseyi.
<laughs> Çok iyi. Attılar ha, çöpe attılar.
Epey zaman dışarıda durdu.
Paslandı zaten gitti.
Ya paslanması önemli değil.
Hidrolikti değil mi o?
Hidrolikle çalışıyordu.
Hidroli elektrik motorundan basıyor tabii.
Elektrik motoruyla basıyor. Levyelerle de istediği tarafa büküyorduk. Zaten önde gözüküyor.
Hmm.
Çok bükükse hafif tavlıyordu. Şalamayla.
Şasi düzeltme mi?
Şase düzeltme. Onu anlattı dün akşam.
Hmm.
Kalıbı vardı bizde.
Sen yoktun tabii.
Hidrolikle.
Kaynattıktan sonra e, motor kaynak sıcak çekiyor ya soğuyunca kendini.
Attılar işte seri bitti attılar.
Onun için şasileri tekrar düzeltme makinesine sokuyorlarmış. O makineyi anlattı Yaşar abi dün. <clears throat> Sonra son airhead bittikten sonra abi, üretim kalktıktan sonra dışarı çöpe atmışlar makineyi bahçeye.
O, o kadar istedim vermediler.
Yaşar abi istemiş.
Vermediler.
Vermemişler.
Vermezler. Bütün ehliyetlerin kalıplarını düzeltebilirdim.
Boksörlerin hepsi düzeliyor işte.
Şerefsizler.
Airheads'ler ölsün diye yapıyorlar herhalde değil mi? Yeni motor satalım diye.
Herhalde.
Bir firma vardı, ona verdiler kalıpları falan.
İşi bitti hocam ya.
Şimdi bunlar belirli bir zaman e, yedek parça üretmeye mecbur ya.
Mark Huget.
Bildiğim kadarıyla bir on sene daha. Adamlar bunu bizimkilerin yüzünden az daha iflas olacakmış. Çünkü o kalıplar koca koca kalıplardı. Onları bakacaksın, depolayacaksın.
Tabii.
Senede kaç tane çıkartacak mesela diyelim yüz tane, yüz elli tane için.
Yarı fabrikayı ayakta tutacaksın.
Ben bakacağım şimdi ayna muhabbeti var mı?
İsviçre'de Mark Huget abi o herifler.
Bir bakacağım şimdi.
B M W eski Mobile Tradition deniyordu. Şimdi B M W Klasik deniyor. Onların e, O E M firması o. Bütün kalıpları, dokümanları, her şeyi o heriflere veriyorlar. Aynı speklerde o kalıplarla parçaları üretiyor adamlar.
B M W Bike nokta com diye geçiyor değil mi?
Evet.
Hafif ezik. Sıfır ya. Onları satıyorlar ucuz. Mesela bir çatal kaç liraydı? yüz on yüz yirmi marktı.
Şey değil mi?
Abi?
Yani ön
Ön, şu, for, şey,
Fork. Fork, fork.
Yani aşağı üretilirken yere düştü
Furşlar.
o, o değil, o değil, o değil.
diye
Ben civatalardan bahsediyorum.
Civatalar.
Plastik parçalar, civatalar.
Plastik parça yani yere düşünce alınmıyor değil mi?
Küçük, küçük, küçükleri. Kapaklar, mapaklar.
Abi fabrika satış mağazası varmış aşağıda.
Satış değildi ya. Özürlü ha işte yani özürlü parçaları satıldı.
Özürlü parçalar.
Ama güzellik özürlü olacak. Teknik özürleri ima ediyorlardı.
Yani.
Herhangi bir şey olur da. Çünkü ne olursa olsun B M W'nin ürettiği bir mal veya B M W'nin mesuliyeti altında olan bir mal olduğu için
Altın devrine tanıklık.
geri meri göndermiyorlardı yani fabrikalara. Bir şişe viski verdiğin zaman adama hiç olmayacak bir şeyin kenarına ufacık bir çizgi çekiyordu. Vallahi.
Kim yapıyor bunu abi? Almanlar yapmaz ama.
Almanlar, Ha.
Yugos Almanlar yapar mı? <laughs> Bak görüyor musun?
Malinowski diye birisi vardı. Şişman bir şey.
Oğlum kaç sene çalışmışlar? Alman mı kaldı ortada? <laughs> Hepsini bozmuşlar.
<laughs> Hakikaten bak.
Hepsini de ayarıyla oynamışlar ya. Lan doksan dokuzda Almanya'ya gittim. Cumartesi günü saat on ikide her taraf kapandı. Alışveriş merkezleri bilmem neler falan.
Petrola giden.
iki bin dörtte mi? İki, bir tek şeyler.
Petroller açık.
Bir tek onlar açık.
Ha.
iki bin dörtte mi iki bin beşte mi ne gitti? Pazarlık pazarlık bilmem ne falan hiçbir şey yok.
Neresine gitti?
Mönchengladbach.
Ha. Almanya'da pazarlık var ya. Almanlar bilmiyor.
O zaman yoktu.
Almanlar bilmiyor. Yok. Baştan beri var. Ben televizyon alırken kaç lira bu? iki bin euro. Direkt ben adama bin iki yüz veriyorsun.
Samsun'un ciğerini söker diyor.
Yaktın adamı Yaşar abi.
Yok yani bin iki yüze vermiyor ama pazarlık yapılıyordu yani.
Yaktın adamı ya.
Pazarlık farz ya. Öğrettik onlara. Burada bir sürü yağ var ya.
Önde.
Tam önde.
Ha şurada.
Tam orada.
Harfler, rakamlar oluyor.
Anladım.
Dedim abi bu yapılır mı ya?
Bir yerden sonra bu işte.
Sen seninkini bırak. Al, atla gitsene ya.
Böyle kısa şeylerde Çürütürsün.
Çalıştırmamak lazım.
Şu ya el değmeyecek kadar ısıtacaksın.
Ya da hiç
Şurada bir deliği var zaten. Ufak bir deliğim var.
İçeride nem oluyor değil mi?
Dedim abi. Ayıp oluyor ya.
Abi nem şeyin içindeki sülfürle birleşiyor.
O, o K T M Ya pazarlık yapıyor şey de, alacak.
Tam ısınayıp tahliye edemediği için hidrolik asit, sülfürik asit
O yüzden bir
Ayıp oluyor abi.
O da çürütüyor.
Isınıp da tamamını tahliye edemediği için de içeride kalıyor, çürütüyor.
Çalıştırtıyorsun falan.
İçimizdeki İrlandalı.
Sürekli kısa mesafe kullanılan bütün araçlarda
Çantasına baksana. Zaten egzoz hiç dışarıdan içeriye uçurmaz, hep içeriden dışarıya atıyor.
Tabii ki bu yüzden.
Sorması ayıp. Her, dikkat ettin de herkes muslukları kapatıyor. Niye? Akıtıyor mu?
Ya takılıyor bazen şamandıralar.
Hastalığıdır ya o yüzden.
Ben hiç,
Yok ben, ben benimki de açıktır.
ben hiç kapatmam.
Şu sticker'ın ne olursa olsun.
Şuna bak ya.
Abi çok basit ya. Çok, çok kompakt yani. Bizimkilere göre.
Şuraya vurmazsam neyim ben şimdi? Şuradan.
Aynen aynen.
Evet çıkarsın. Direkt abi direkt.
Ya bunu güzel yıkayıp yıkayıp yatak odasına, yatak odasına, duvara, bir yere.
Hüseyin abi sen de hep yatak odası ikinci kat vallahi var ya.
Abi benim ya, işim orası abi.
İkinci kat yatak odası ikinci kat.
Necati gösterdi fotoğrafı. Yatak odasında basic duruyor.
Evet.
Gelip aldı.
Abi nereye koyayım? Salona koysam hanım mır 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 mırlanıyor. O taraf öyle bir köşe ki abi. Bir şey asmıyoruz oraya, bir şey koymuyoruz. Yokuz da e, al- iki ay, üç ay. Ben de tuttum sehpayla beraber yatak odasına koydum. Bir kuruş depo falan duruyor. Yatarken böyle bazen.
Egzozlu sevişiyor ya, görmedin mi sen?
Hanım yeni zigon takımı aldım diyor.
Öyle sarılmıyor abi ya. Sıfır kasada bir gördü var ya.
Bir gel şunu bir sallasana şu tarafta.
Dur önce basalım aşağı da.
Evet, boxer.
Sen çektim deyip hep çek.
O yaktığının yarısı yakar hocam. Cikle, cikle çekip.
Sen hep yukarı aşağıda mı gidiyordun giderken?
Hocam yalnız amortisör teknolojisi çift yay.
Ne?
Çift yay amortisör teknolojisi.
Kendine çok iyi bak. Bekliyorum o tarafta.
Geleceğim. Plan oraya için plan yapacağım.
Tamam haberleşiriz.
Yolumu düşünmeyeceğim.
Atacaksan şundan atacağım. Yüze bağlayacağım.
Dikkat et, arkada motor var.
Kediler abi.
Oğuzhan'cım ya kedi çıksa?
Yan, yanlış anlama Sedat'cığım, otuz sene evvel bindim. otuz sene laciverti vardı bende.
otuz sene önce.
Abi işte şu sendekileri bir yaptırsana ya.
Bak ben Hüseyin abiyle tanıştığımda e, Necati dokuz yaşındaydı daha.
Necati bir de topluyor artık ya. Necati toplayın şunları abi.
El aldık, el aldık.
Ya seninki müzelik abi artık ya.
Hangi birini abi?
Abi sırayla toplayacaksın.
Abi, şimdi